Allah iyi insanları sadece bir topluma nasip etmiyor. Mesela Gandi Hindistan'da, Nelson Mandela Güney Afrika Cumhuriyeti'nde, Ali İzzetbegoviç Bosna Hersek'te, işte Yunus Emre bu coğrafyada, Mevlana İran'dan Konya'ya gelmiş. Bunun zannımca şöyle bir sebebi var. Allah sadece bizim Allah'ımız değil. Her toplumun manevi liderlere, doğru insanlara, güzel insanlara ihtiyacı var. Ruhları yaratan Allah bu yüce ruhları dağıtırken de her topluma örnek olabilecek insanları farklı coğrafyalarda doğmasına imkan veriyor diyebiliriz.